Добро пожаловать в Mobile Legends!
Arkadaşlar selamlar, yine Fanny oynuyorum. Çokça Fanny istediğiniz için yine Fanny çekmeyi düşündüm. Isparta'nın neresi? Merkezi kardeşim. Ee, hızlıca maviden başlayacağım. Karşıda Hanzo Paquito var. Karşıda çok fazla C C yok aslında. O yüzden de Fanny almayı tercih ettim. Hem de on sıralı rank maçını free bir şekilde alayım diye. Tigreal buff'ımı bozarsa beni çok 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 geri düşürür. Kanka yapma ne olursun. Yapma, yanarız kanka. Hadi adamsın lan. Ah. Ah ah ah. Reisler. O nasıl oldu? Çok güzel. Burayı da çaldırdık. Paşa bir şey diyeyim mi? Map'e çok güzel bakıyorsun kanka. Abi ya o Tigreal kafayı yiyeceğim bak. Çok gereksiz oldu orası. Aynen kardeşim. Maviyi çaldırdık. Maçı sattık şu an. Argus'umuz kötü bir durumda. Şu an bakıyorum Mitteseli ne var? Neyse, e, oyunun orta safhasında güzel şeyler yaparım diye düşünüyorum şahsen. Hani yapabilecek pek fazla bir şeyim yok. Güzel bir tane free kill aldık. Şöyle hızlıca buff'ıma gidip buff'ımı almak istiyorum. Alabilirsem. Bu arada Fanny çok güzel olmuş abi. Base atınca bu ne böyle ya? Nasıl abi? Nasıl kanka? O buff'ı o adam nasıl çalabiliyor ya? Buff'a bir K'da çarp atıyorum. Anlamsız bir derecede rakip takımda kalıyor. Neyse karşı maviye saldırırız bir de. Şunu alayım da geliyorum kanka.
Saldırıdan bir tane item almam gerekiyor. Gerçi Hanzo yiyecektir o buff'ı ama o yüzden gitmeye gerek yok diye düşünüyorum. Neyse buffsız, pardon mavisiz Fanny nasıl oynanır adlı videomuz olur bu da. Ee, Hanzo maviden ses aldım az önce, aynen. Red'ine gidecektir büyük olasılıkla. Ben de Turtle'ı free'ce alayım şöyle. Altta Argus'umuz tokat yiyor gibi. Estes neden ulti bastın kanka? Çok gereksiz, çok. Neyse. Alt koridor dayak yiyor şu an için. Fakat benim de yapabileceğim pek fazla bir şey yok. Estes'imizin az önce ulti attığı için midde arkadaşlar düştü. Ölmez herhalde ya. Çarp yedi. Şöyle hızlıca aldık. Maviye gidelim. Hanzo'nun çarpının olmadığını biliyorum. Benim Fanny'yi replesenize. Tamam kanka. Buff alırsam umarım. Sayda gank atmam gerekiyor. Clint çok kasmış. Karşı buff boş. Aynen kanka. Hanzo'dan buff çalacağım değil mi? O arkadaşın birinci skill'e artı çarpı var, hatırlatırım. Laf olsun diye konuşuyor ya. Ah, çok güzel çıktım. Bir şey yapamıyorum şu an. Enerjim kısıtlı olduğu için. Ama şöyle bir şey yapabilirim mesela. Neyse güzel sattım burayı. Sağlık olsun. Leslie üstü açarsın kanka. Saldır bakayım. Argus'umuz altta motor olmuş bir vaziyette. Abi Allah rızası için bir kere gelin ya. Kanka az önce ben senin trade'ini aldım diye hatırlıyorum. Kestim yani o adamı. Buff'ımı almam lazım. Buff'sız oynuyorum. Çok fazla darlanıyorum. Takımda boş boş midimiz yazı yazmaktan başka bir şey yapmıyor. Alt lane motor, üst lane motor. Alırız bence ya. Şuradan korkunç silah çıkmam gerekiyor.
Görüşsüz gidersem bir ihtimal o Selena'yı şöyle bir kesebilir miyim? Aynen kesermişim. Mid lane'i alacağım ya. Mid lane kulesinde pek bir şey yapamazlar. Güzel. Oo kanka üstte ne oluyor? Güzel kardeşim. Üstte ne oluyor kanka? Of çok gereksiz ya. Vallahi çok gereksiz. Şöyle hızlıca kaplumbağayı alabilirsem daha güzel şeyler yapabilirim. Çarp atamadım. Şu yampiri alabilirsem buff'ıma gideceğim. Burada yapabilecek pek fazla bir şeyim yok. Geri çekilin. Pardon, yanlışlıkla saldırı attım. Umarım devam etmezler. İyi, Argus'un ultisi varmış. Öldü Argus. Hızlıca buff'ımı alıp fight'a gitmem gerekiyor. Ay elim ipe çarptı. üç saniye var çarpma. Hop çarp da geldi. Şöyle bir şey yaparsam. Neyse şurayı da alayım. Abi hayır vallahi bilerek olmadı. Kanka red'e çarpması lazım o stun'ın ya. Neyse en azından Clint'i kestik. Bir tık oyundan düşürdük gibi. Şuradaki hızlıca minyonları alıp maviye gideceğim. Ondan sonra yine fight atarım. Antik zırh çıkıyorum. Antik zırhtan sonra e, ne çıkarım? İkinci baltaya gidebilirim veya umutsuzluğa gidebilirim. Duruma göre bakacağım. Ama büyük olasılıkla umutsuzluk çıkarım diye düşünüyorum. Selena'da esaret yok. Güzel. Şöyle buff'ımızı aldık. Görüş almam lazım. Alt kuleyi açtık. Tigreal de altta. Aslında midde bir Selena görüşü alabilirsem şöyle kafasını hoplarım diye düşünüyorum. Aç mıydı kanka? Çok güzel, çok güzel. dört kişi altta, çok iyisin oğlum.
Şöyle hızlıca midi açayım derken çok yanlış oldu ya. Neyse Selena keseyim bari. Güzel flash'ını da aldık. Hanzo ne haber kanka? Hızlıca bir basa atmam gerekiyor. Bu arada Fanny mainlemem yok mu agalar, reisler? Ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Bir de destek yorumu atıp videoları sonuna kadar izlerseniz cidden bana çok büyük katkınız olmuş olur. Şimdiden yapan kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Karşı mavi almam lazım. Koş. Koşun agalar. Orada saldırır mısınız? Kankacığım geri çekil, sal bu buff bana. Adamsın Leslie. Hadi Lord alalım. Gel kanka Lord'a gel. Bu arada bizim item bitmiş. Şuradan umutsuzluğu bir, bir çekeyim. Şunu da satayım. Şöyle hızlıca vurayım da. Güzel, bunu da aldık. Şuradaki küçük ormanı aldıktan sonra maviyi alacağım. O sırada zaten Lord çıkmış olur. Hem de benim Lord'da mavim olmuş olur. Daha iyi olur. Şöyle karşıda çok fazla Clint kasmış. Clint'i düşürürsek diğerleri o kadar sorun yaratmayacaktır. Leslie'miz de farmını toplamış gibi bir şey. Site'da yatmayın ama. Yatmayın. Yet- gel, geliyorum. Geliyorum. Saldır abi. Hadi kanka. Aldık burayı da. Lordumuz midde zaten. Bitti burada oyun ya. Hanzo büyük olasılıkla ultiyle gelecektir. Güzel. Arkadaşlar bu <clears throat> arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hasar tablosundan sonra da videoyu kapatacağım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Добро пожаловать в Mobile Legends! Пять.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün solo Fanny yapacağım. Şöyle hemen hızlıca yedi denizimi alayım. Arkadaş ormana gidecekti. kırk oranlı Fanny diye aldım. Dedim kardeşim sen Fanny harici bir şey oyna dedim. O da sağ olsun Aybus aldı. Link ne yapıyorsun kanka? Aa, Franco görüşü veriyormuş. Şöyle.
Oyun başı bir tık safe kalmam lazım enerji sıkıntısı çektiğim için. Ha, sıkıntı yok. Kufra varmış burada. Güzel güzel. Ben bunu keserim. Ben bunun arkasında A D C var sandım. Güzel. Görmüyor musun ablemi uzmanlığı yok. E güzel kardeşim, uzmanlığımız yok diye Fanny bilmiyoruz mu? Güzel. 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 Şöyle hızlıca şuranın farmını alacağım. Ondan sonra Ling gelecek zaten buraya. Neden böyle bir şey yaptım? dört ip yapmak istedim ama neyse. Bu arada sıralı maçtayız arkadaşlar. Sanırım onu da videonun başına koymuşumdur diye hatırlıyorum. Ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Bir de destek yorumu bırakırsanız çok mutlu olurum. Kufra selam kanka. Güzel. Güzel. Kötü bir Q attık sanırım. Biraz burada bir enerjim de olsun. Kufra'yı tekrardan keserim diye düşünüyorum ben. Yapma ya. Neyse, Word takas. En azından killini aldım Kufra'nın. Kanka o dört levelse seni keser diyecektim de güzel. Şöyle hızlıca tekrardan Kufra'yı kesmem gerekiyor. İkinci item olarak e, korkunç silah çıkarım büyük olasılıkla. Buradan ip atmayacağım Kufra gelirse diye. Şöyle yürüyerek gideyim. Kanka uğraşmam seninle. Boşa çabalama yani. Benim amacım burada kule gold'unu almak. Güzel. Çok güzel. Arkadaşın killini de aldık. Kule de gitti. Şu an korkunç silah bittikten sonra zaten iki tane A D C var. Dokunduğumu direkt ulti bırakıp keserim diye düşünüyorum. Şu side kulesini alayım. A D C'ye değiş yazacağım. Faşa var. Tutmadı ama. Tutsaydı tek atardım diye düşünüyorum.
Güzel. H D C de öldü. Fanny'nin tek sorunu oyun sonu late'e geldiği zaman hiçbir şey yapamıyor. Hani en azından tek atıyor ama ölüyor yani. beş kişinin arasına girip tek atıyor ve ölüyor. O yüzden elimden geldiği kadar oyunu late'e uzatmamaya çalışacağım. Sürekli ipi geliştiriyorum bu arada. Mavisiz oynadığım için. Kanka senin top olman benim işime geliyor. Bilgin olsun. Çok berbat oynadım. İpi tuttursam bu arada ölmüyordum. Bizimkiler alt kuleyi açmış. Faşa da ölürse çok iyi olacak. Clint kanka. Anladım. Bizim e, mid lane'imiz bu arada bot lane'i aç, e, mid lane'i açabilirdi. Pardon, kafam karıştı. Böyle hızlıca side'daki farmımı almam gerekiyor. Şu an kule açsalar aslında güzel olur. iki v bir atarım ben side'da. Kufra var. Ben buraya girersem beni teklerler burada. Desteği çok fena hasar vuruyor. Kankacığım gelir misiniz? Çok iyi. Turtle'ı da çaldırdık. Hızlıca oraya gitmem lazım. Tamam, Kufra'nın topu yok. Güzel. Şu ormanı alıp hızlıca minyonumu almak istiyorum. Site ondan sonra açılır zaten. Şu an ne çıkabilirim? Bakıyorum. Umutsuzluk olabilir aslında. Şöyle bir alayım. Ee, bakıyorum item olarak. yedi deniz bitmiş. İkinci de olabilir. Umutsuzluktan sonra çıkacağım ikinciyi. Hızlıca bir bası atayım. Side açıldı. Ulti açarsa beni keser. O yüzden çıkmak zorunda kaldım. Q, e, birinci skill'imi basamadım. Q'yu basamadığım için ölmedi Lesse ya. Çok kötü oldu. Ciddi misiniz? üç kişi one one'a gank atıp ölmezsiniz be.
Güzel. O da öldü. Bu arada bizim Clint'imizin farmı çok yüksek. Yakaladığını deşmesi lazım. Önden bir tane vurabilse arkadaşa Franco zaten arka taraftan kapatıyor. Side'daki kuleyi verdim ben bu yüzden ya. Keşke midde durmasaydım. Neyse en azından mid kulesini alırım diye düşünüyorum. Bir tanesi görüş verirse direkt gidip ulti bırakıp keseceğim. Bir de infaz atarım. Çok bozuk karaktersin be Fanny kardeşim. Vallahi çok bozuksun ya. Şöyle hızlıca side'a çıkabilirsem güzel olacak. Bu arada mid kulesini de aldık. Eyvallah kanka. Öyle hızlıca bir bas atayım. Canımı doldurup tekrardan geleceğim. Bu arada Fanny'ye acayip derecede sarmış durumdayım. Hani Ling'i falan saldım. Bildiğiniz sadece Fanny ve Gusion oynuyorum. Kankacığım kesersiniz onu. Ben bu arada bilerek yürüyerek gidiyorum fight'e yetişmek için ama. Güzel. Faşa'nın tek bir ultisine de ölürüm. Öyle bir sorun var şu an. Kesersiniz o Faşa'yı. Açılır burası. Patladı kule. O sorun oldu. Kanka bir flame atmayın rica ediyorum ya. Şöyle hızlıca alttaki farmı alabiliriz. Alttan gelen wave'i de açıp alt kuleyi açacağım. O, o sırada Clint de side'ı açarsa çok güzel olacak ama red alıyor Clint. Güzel. Keser Ling'i. Yani kesmesi lazım en azından. Red'i de mi çaldırdım? Tamam güzel. Flash attı. Ölme kanka. Şuradan bir tane de ikinci çıkayım. Ay bunlar beni keser yalnız. Bu arada çok fazla hasar vurdum. Adam yok oldu. Ee, ben kimi kesebilirim? Faşa'yı kesebilirim ve Ling'i kesebilirim. Şu an gold verecek bir onlar var. Bir de Lesley var. Faşa mid de. Güzel görüşünü aldık. Ling kendi buff'ına geliyor. Kanka bir ulti çaksan aslında ultisini alsan güzel olabilirdi ama neyse.
Öyle hızlıca çıkayım şuradan. Ling geliyor bana. Bizim Hayabusa Ling'i kesebilirse çok iyi olacak. Kesemedi, üstüne Lord'u da bozdurdu. Hızlıca bari Kufra'yı keseyim. Hadi Aya. Haya'dan hasar çıkmıyor bu arada. Hiç çıkmıyor. Güzel. Ling gelirse mi de ultisinin olmadığını biliyorum. Hayır, hayır, öldüm. Güzel. İkinciden sonra da büyük olasılıkla Midas çıkarım. Tamamen hasarım oturur. Bu arada umarım e, videodan keyif alıyorsunuzdur. Çünkü ip şov yapmama gerek yok. Tek yiyor tüm rakip. Şöyle bir tane buff alabilirsem çok güzel olacak. Kanka Lord'u alır mısın? Bak farmım güzel. Buff'ı salarsan bir şeyler yaparım. Teşekkür ederim. Şöyle hızlıca side'deki minyonları alayım. Clint öndeki farmı almazsan benim için çok güzel olacak kanka. Ki sanırım almadı. Şurayı hızlıca alıp itebilirim bizimkiler fight atarken. Bence side tarafını tutmaya gelirler diye düşünüyorum. Şu an Ling'i gördüm. Sanırım bizim buff'a gelmeye çalışıyor. Güzel, üstte de ben ona ip tutturmam gerekiyor. Nasıl tuttururum? Ah be. Yakında. Lord'u alması lazım bizim jungle'ın şu an ama Lord'a hiç yanaşmıyor. Kanka salsana. Kankacığım salar mısın? Bak öndeyim zaten. Teşekkür ederim. Bilmiyorsun ki Fanny. Kanka daha nasıl bir Fanny oynayabilirim? Nasıl bir şey bekliyorsun? Allah Allah.
Nasıl bir şey bekliyorsun yani? Ne yapabilirim senin için? Bana onu söyle, onu yapayım. Hadi kanka alırsınız. Bu arada bası atmam lazım. Mavim var, sıkıntı olmasın. Lord çıkıyor güzel. Üstü hızlıca itmem gerekiyor. Üstü ittikten sonra sanırım fight'a katılabilirim. Range A P'yi kesersem büyük olasılıkla fight'ta hiçbir şey yapamazlar diye düşünüyorum. O yüzden mümkün olduğunca Range A P'yi fokuslamaya çalışacağım. Şurayı bir serice itersem. Bizimkiler girmedi ya. İçeri girselerdi bir şeyler yapabilirdik. Hadi kanka. Tüm C C'yi aldım. Güzel. Sanırım burada maç biter diyecektim. Doğa bastı. Hadi kanka kes onu da. Arkadaşlar teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Hala kanala abone değilseniz abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Hasar tablosundan sonra da maçı kapatırım. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın.
Победа!